Hoş geldiniz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yine Weekly Challenge'ımız duruyor. Daily Challenge yapacağız. Üzerine bir sonraki videoda Busan. Bu da Güney Kore'deymiş. Evet, Güney Kore'deymiş. Yazlık başkentiymiş. Göreceğiz. Başlamadan önce hepinize lütfen abone olmanızı, like atmanızı ve yorum yapmanızı rica ederim. Kanalımıza destek olmanız bizim için çok önemli. Bugün Daily Challenge'da başlıyoruz. Bu bir Daily Challenge mı? Challenge mı önce bakalım. Köprüler çok güzel ama biliyorsunuz esas hiç highway olmaması zaten elimizi kolumuzu bağlayacak gibi gözüküyor. Gerçek bir challenge olacak. Bakalım challenge'ımız hayırlı olsun, mübarek olsun. Günü gününe çalışacağım <laughs> diyorum. Evet, evi yanına dikti. Tam bir Amerikan suburb'u oldu. Benimle dalga geçenler oldu. Yok onu işte, yok işte Busan çayı. Aha Los Angeles River, işte Los Angeles deresi, nehri yani. Arkadaşlar ne görüyorsak o. Ne görüyorsak o. Gördüğünüz gibi geldiğimiz nokta geleceğimiz yerin göstericisi. Oo. Evet. Şimdi bunu <laughs> çılgınsın diyeceksiniz. Ben de diyeceğim ki seven ne yapmaz. Evet. Şöyle yapıyorum. Hiç bulaştırmıyorum birbirine. Şarlatanlıktır diyorum. Evet. Roundabout alacağız. Roundabout'u niye alacağız? Roundabout birazdan <clears throat> buralar karışacak. Belli. Hani ben şu araya koyayım da. Yoksa bir umudumdan, bir yaraya merhem olacağından değil biliyorsunuz.
Ha, ve dediğim ne dedim? Çıktı dediğim. Arkadaşlar şu an tam bunlar da buradan dolaşmasın madem. Yani oyun dedi ki kardeş sen bir plan yapıyorsun, ben de bir plan yapıyorum dedi. Oyun gene her zamanki gibi şöyle yapalım bunu da. Evet. Ne demiştik? Bir çılgınlık ses ver. Sen de böyle gel. Tamam sen iptal ettim. Sen şuraya dahil ol. Sen de gel. Böyle gel. Sen de böyle gel. Ne yapalım böyle? Ne? Oo, ya ben sana ne diyeyim ya? Ya ben sana ne diyeyim ya? İyi ki webcam kullanmıyorum. Yüzümün aldığı hali görmek isteseniz uyku uyuyamazsınız. Bunu da buraya çaktın. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Oyun seni seviyorum. Neyse ki bitiyorsun diyeceğim ama challenge'tı bu. Şimdi ta buraya koydu. Biz de buradayız. Yapacak bir şey yok artık. Buraya getireceğiz. Ha diyeceksiniz ki köprü yap abi. Yapsam neye yarar? Yapsam neye yarar? Bakın şu evi şuraya koyuyor ya. Sırf şöyle yapalım. Bir ev sesi duydum yine ama. Ha şuraya yaptı herhalde. Bakın görüyorsunuz. Oo, evet. Böyle minimum minimum hayatlar.
Köprü mü? 2-2 geliyor köprü. 2-2 gelse ne olacak? Şunu şuraya çekmemiz lazım. Evet. Bir tık daha burası rahatlasın. <clears throat> Siz şöyle buraya doğru gelin arkadaşlar. Buranın ihtiyacını kısa dönemde karşılayın. Sen de hiç oradan buraya gelme. Sen de buraya gel. Burayın sarısının asabını bozmayın. Evet. Tam iyi gidiyoruz bah diyecekken fark ettim ki daha <laughs> 159'dayız. Diyeceksiniz bunu niye böyle koydun? Evet. Evet. Çılgınsın dediğinizi duyar gibiyim. Çılgınım. Çılgın Sedat vardı. Yaşı tutanlar bilir. Aynı onun gibiyim. Evet. Köprü alalım. San Gabriel çayının orada kalalım. Santa Monica Körfezi de burada kalsın. Los Angeles Limanı da burada kalsın.
Nasıl gidiyor sizce? Arada yine tekrar etmek istiyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu işin raconu böyleymiş hakikaten. Demeyince yapmıyorsunuz. Yapsanız demem, merak etmeyin ama izleyip izleyip kaçıyorsunuz. Az değilsiniz. Sakıncalı. 30 yol alalım. Evet. Evet, evet, evet. Evet. Alttan alttan veriyor coşkuyu. Üstten de veriyor. Mehmet Bahçeli tarzı diyoruz biz buna. Hayır öyle değil. Yukarı doğru çıkalım. Ya şimdi içimdeki yaşlı kurt şuradan şöyle in diyor. Evet işte in diyor. Şunu da şöyle verelim. Sen ne yapıyorsun arkadaş? Şöyle çıksın. Şu da şöyle gelsin. Yapacağız. Sen de olacaksın. Evet. Köprü mü yol mu? Köprü diyorum. Evet. Seni de şöyle bağlıyorum. Seni de böyle bağlıyorum. Şuradan da yukarıdan aşağı bir dik iniyorum. Sanki üçgenin alanını hesaplıyorum ama hesaplamıyorum. Evet. Bitti. Oo. Coştuk. Coştuk gene.
Köprü var ama ışık sevmiyorum. Tarzım değil. Bu ışıltılı hayatı ben seçmedim çünkü. Şuradan şöyle döşeyesim var yolu. Burası bakın gene fecaat. Fecaatil Müslümin. Şurayı yasaklıyorum size. Ya gene gidiyorlar, oradan geliyorlar ya. Dönsene, U çeksene. Yapma ya. Highway yok, ne yapabilirim? Evet. Vallahi çabası yeter diyorsanız kanalımıza abone olun arkadaşlar. Kanalımıza abone olun çabası yeter diyorsanız. Like atın, abone olun, yorum yazın. Bizi izlemeye devam edin. Bizi destekleyin. Görüşmek üzere. İyi oyunlar.